Küme düşme hattında aldığı Samsunspor'u onuncu sıraya kadar taşıyan Markus Gisdol'ün performansını Volkan Aliakar değerlendirdi. Yıllardır hep aynı nakarat söylenir durur, getirilecek hoca Süper Lig'i tanımalı. Aksi halde işi çok zor. Özellikle Anadolu kulüplerinin başkanları hep bu sözlerle kandırıldı. İsmi belli teknik direktörler sürekli "kurtarıcı" olarak takım takım gezdi durdu. Onlar milyonlarca lira kazanıp, hiçbir başarı elde edemezken, alt sıralardan kurtulmaya çalışan adeta bataklığa sürüklendi. Çünkü arkalarında bıraktıkları enkaz kadrolar bir türlü toparlanamadı. İsmi belli, hocalar da en kolay yolu seçip istifa ederek hiçbir sorumlulukları olmadan başka takımlarda yollarına devam etti. İşte bu, Süper Lig'i tanıyan hoca klişesini yıkan bir isim ortaya çıktı: Markus Gisdol. Tam on bir yıl sonra Süper Lig'e yükselen Samsunspor sezona birinci Lig'de şampiyonluk yaşadığı Hüseyin Eroğlu ile başladı. Bana göre bu doğru bir karardı. Çünkü Samsunspor tarihine geçen Eroğlu'na şans verilmesi kadar doğal bir durum yoktu. Ancak Hüseyin Eroğlu'nun tecrübesi Süper Lig için yeterli olmadı. beş maçta dört yenilgi, bir beraberlikle sadece bir puan toplayabilen Karadeniz ekibinde kan değişikliği kaçınılmazdı, Eroğlu ile yollar ayrıldı. Samsunspor bu dönemde ilk önemli hamlesini Fuat Çapa'yı sportif direktör olarak göreve getirerek başladı. Çapa, geçici olarak iki maç takımın başında sahaya çıktı, iki mağlubiyet aldı. Ardından yeni teknik direktörün Markus Gisdol olduğu açıklandı. Samsunspor işin kolayına kaçmamıştı. Türkiye'de adı pek duyulmamış Gisdol'e takımın emanet edilmesi riskli bir karardı. Hoffenheim, doksan altı maç bir nokta üç dört puan ortalaması, Hamburg, elli iki maç bir nokta bir iki puan ortalaması, Köln, elli dört maç bir nokta sıfır yedi puan ortalaması ve son olarak Lokomotiv Moskova'yı, on iki maç bir nokta sıfır sıfır puan ortalaması, çalıştıran Alman hoca aslında çok da iç açıcı bir performans ortaya koymamıştı. Ancak bazı riskli kararlar başarıyı da beraberinde getirir. Gisdol de ilk iki maçta bekleneni veremedi. Başakşehir ile berabere kalıp, Ankaragücü'ne iki sıfır yenilen Karadeniz ekibi daha sonra çıkışa geçti. Samsunspor, Markus Gisdol yönetiminde şu ana kadar ligde on dokuz maça çıktı, dokuz galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet yaşadı. İlk sekiz haftada bir puanla yirminci sırada yer alan Kırmızı Beyazlılar, yirmi yedinci hafta sonunda maç fazlası ile otuz üç puanla onuncu sıraya kadar çıktı. Gisdol göreve başladıktan sonra ligde oluşan puan tablosu ise dikkat çekti. Bu süreçte Galatasaray kırk yedi puan toplarken, Fenerbahçe kırk üç puan elde etti. Karadeniz ekibi ise otuz iki puanla en çok puan toplayan üçüncü takım konumunda yer alıyor. Alman hoca bu başarılı performansının yanı sıra hem saha kenarındaki duruşu hem de maç önü ve sonrasındaki açıklamalarıyla alkışı hak ediyor. Samsunspor yönetiminin, riskli bir dönemde güvenip göreve getirdikleri Markus Gisdol ile uzun süreli bir sözleşme görüşmelerine başlamalı. Sezon sonu beklenirse elden kaçabilir, benden uyarması.